Efendim herkese yeni bir videodan tekrar merhabalar. Artık yolun sonuna geldik. Neyin sonu? Efendim artık gezi, müze, e, diğer e, Rus şehirleri videolarım, e, aynı zamanda da Türkiye Cumhuriyeti'nde göremeyeceğiniz şekildeki enteresan videoları bu kanala yüklemeyeceğim. Yeni bir kanal kurdum. Rusya'da bir Türk. Peki bu kanalda ne olacak? Bu kanalda Cem Kıran kanalında sadece ve sadece haber videolarını seyredeceksiniz. Ve aynı zamanda da topluluk kısmından o kanala yüklediğim videoların e, reklamını, yani bildirisini göreceksiniz. Peki neden böyle bir şey yaptım? Arkadaşlar o kanalda anlatıyorum bunları. Uzun bir video oldu oradaki de. E, o kanalda neden Türkiye Cumhuriyeti'nde seyredemeyeceğiniz çok enteresan şeyleri çektiğim videoları e, YouTube size önermiyor. Aynı zamanda YouTube'dan ne kadar para kazanıyorum ve diğer taraftan da YouTube algoritması nasıl çalışıyor? Çünkü çoğu insan bunu bilmiyor. YouTube sizlere nasıl video öneriyor? Bunların nedenlerini hepsini teker teker madde madde sıraladığım videoya da yorumlar kısmına bıraktığım linkten yeni kanala ulaşarak o videoyu izleyip öğrenebilirsiniz. Gerçekten çok enteresan bir, bir video oldu ve diğer taraftan da herkesin sizlere söylemeyeceği şeyleri aktarıyorum. YouTube'un aslında arka tarafı, yani mutfağını anlatıyorum sizlere. Ve deyip ondan sonra belki de YouTube'a bakış açınız bile değişecek diye düşünüyorum. Olabilir de yani. Çünkü gerçekten çok karışık bir sistemi var ve diyeceksiniz ki hı bir de YouTube bizi takip ediyor. Evet sevgili dostlar, o videoda sizleri bekliyorum. Abone olmanıza gerek yok. İsterseniz olabilirsiniz tabii ki gezi videolarını takip etmek için. Ama şunu söyleyeyim, yani orada da anlatıyorum zaten bunları. Abone olduğunuz takdirde o kanaldan bildirim alacaksınız diye bir şey yok. O kanalın her şeyini göreceksiniz diye de bir kaide yok sevgili dostlar. Ve e, belki de abone olma, olma alışkanlığınız o videodan sonra farklılaşacak. Evet, sevgiyle kalın, takipte kalın. Kanalda sizi bekliyorum. Paka paka.